Yani sen şimdi diyorsun ki bunlar baba oğul iflah olmaz öyle mi?
Konuşturma Allah aşkına. Ne zaman iflah olmuşlar ki onlar?
Limoni mi paraları? Baba oğul değil mi canım? Kalsalar kalsalar ne kadar küs kalacaklar.
Onlar öyle senin bildiğin baba oğullardan değil. Boşuna mı onca yıl dünyanın bir ucunda yaşadı Cenk Bey? Ah o Agah Bey ne çekti ne yaka silkti. Evlat ama işte atsan atamazsın. Ama bu sefer başka.
Nasıl başka? Sildi mi yani defterden?
Ayol adam öz oğluna silah çekti. Daha ne yapsın? Hem geçen gün telefonda konuşurken de duydum. Banka hesaplarını falan da dondurmuş galiba.
Ay!
Bismillah. Ne oluyor kızım? Bunun ne biçim kalkış böyle ödüm patladı.
Kız sen ne diyorsun Nurten? Dımdızlak mı kaldı bu oğlan?
Aa, dedikodu yaptırma Allah aşkına. Zaten çok bile konuştum sana uyup. Dımdızlaksa dımdızlak. Size ne canım?
Ay size ne diyor? Bize ne tabii canım. Bize ne değil mi babaanne? Ben senin o ağzını var ya. Ben senin o ağzını öpeyim ağzını. Bize ne tabii canım. Bize ne ya? <laughs> Allah Allah. Bize mi kaldı zaten?
Bak bunun gene üç harfliler yokluyor bugün. Ne biçim gülmek bu canım?
Kız sen gel benimle. Gel benimle. Tarhana bitmiş tarhana. Gel kilere gideceğiz beraber gel. Hadi.
Ya bize ne babaanne ya? Bize ne ya? Bize ne babaanne ya?
Tövbe estağfurullah tövbe.
Delirdin mi sen?
Delireyim babaanne ya. Vallahi ben bence delireyim. En temize delireyim, delireyim de kurtulayım şu hayattan.
Delirirsen sen kurtulursun. Karnındaki bebeğin ne olacak? Kapa şu çeneni artık. Nurten'in gözü üzerimizde.
Bir hafta tuttum ben kendimi, bir hafta. Tuttum da ne oldu? Bombayı patlatacağız derken bomba benim patladı babaanne. Evlatlıktan reddetmeler, 5 kuruşsuz ortada bırakmalar. Ya ben ne yapacağım şimdi? Benim yavrum ne yapacak? O cadı karı da gitti zaten. Yedim ben babaanne.
Bir fırtına koptu ki tepemizde. Fırtına ne ki? Tufan bu tufan. Dinmesini bekleyeceğiz. Hortuma kapılacak halimiz yok ya. El mahkum dinmesini bekleyeceğiz. Ben düşündüm taşındım kızım. Agah Bey hele bir dönsün. Bir babaanne olarak dikileceğim karşısına. Öyleyken böyle diyeceğim. Hadi bakalım. El mi yaman, bey mi yaman? Siz burada birbirinizi yerken benim torunum anasının karnında ziyan oluyor diyeceğim. Ne yapacak ayol? Ha? <laughs> Canımızı alacak değil ya. Kendi oğlunu ister assın ister satsın. Torun bu. Başka bir şey.
Hazır ol o zaman. Geliyor dedecik.
Teşekkürler.
Ve babaannecik.
Agah'cığım, dün kıyamet kopmadan hemen önce Seher Hanım'la buralarda itiş kakış. Ne yapıyordunuz acaba? Yani ilginç bir manzaraydı. Konu neydi?
Yani şimdi hiç sırası değil Şeniz.
Ah, bir de soruyorum değil mi şu garip izdivaç meselesi?
O konu kapandı Şeniz. Hiç açılmamak üzere kapandı.
Kısmet Agah'cığım, kısmet.
Gel hayatım.
Hoş geldiniz.
Yukarıda biraz işimiz var. Ceren'e söyle yatak odasına çıkıp beklesin. Yarım kalan bir işimiz var.
O kadınla olmaz o iş diyorum sana. O kadın bizim hamurumuzdan değil. Güvenmeyeceksin.
Kız ben sana güvenmiyorum, ona mı güveneceğim?
Laflara bak laflara.
Ceren!
O kadına itimadımız yok. Bizim derdimizin dermanı Agah Bey. Unutma.
Şeniz Hanım geldi.
Hı, gördük. Rabbim çocuklarını acıdı herhalde. Pek sevindik pek. Bu devirde bir yuva kolay kurulmuyor. Aman Allah korusun.
Sen git de yukarıda Şeniz Hanım'ın karşısında geç dalganı.
O niye o? Ne işi varmış yukarıda?
Ne bileyim ayol ben ne işi varmış. Kendi biliyordur herhalde. Yarım kalan bir işiniz varmış, onu halledecekmişsiniz.
İnsan bazen düşündüklerinden utanıyor. Ben mesela şimdi bu haline bakarken dün aklıma gelince iyi ki diyorum. İyi ki kendinde değil de dün yaşananların farkında değil. Yeniden toparlar mutlaka. Dua edeceğim. Dua edeceğim ki toparladığında da dün yaşadıklarını hatırlamasın. Agah'cığım sen de daha şirkete gideceksin. Benim de odada işlerim var. Şu işimizi halletsek mi diyorum.
Hı.
Hasan, Nedim Bey'in odasındaki kamerayı söküp iptal edin.
Agah Bey, ne yapıyorsunuz?
Kamerayı söktürüyor canım.
Anladım. Ama neden?
Bu kamera bize güven vermeyen eski hemşireler için takılmıştı. Burası ev. Kamera dediğin şirkette olur değil mi? Ayrıca evimizde gizli gözlere ihtiyacımız yok bizim. Üstelik Nedim Bey konusunda hiç yok. Siz yetersiniz hemşire hanım. Size olan güvenimiz sonsuz.
Kesinlikle.
Ayrıca nihayetinde Nedim Bey'in de kendine ait bir mahremiyeti var, öyle değil mi? Öyle paldır küldür girilmemeli.
Kesinlikle.
E hadi bakalım.
Aa, Agah'cığım küçük bir detayı atladın.
Bugünden itibaren Nedim Bey eskiden de olduğu gibi Şeniz Hanım'ın mesuliyetinde.
Ne? Ben?
<laughs> Canım benim. <laughs> Nasıl da korktu. Merak etme canım. Seni işinden edecek değilim. Sen hala Nedim'in hemşiresisin.
Bundan böyle sen hep bizimlesin hemşire hanım. Sadece tedavi süreçlerini Şeniz Hanım'la yürüteceksin. Hepsi bu kadar. Son günlerde işi gücü çok ihmal ettim ben de. Nedim bundan sonra ikinize emanet. Zaten yıllardır bu evin İçişleri Bakanı Şeniz Hanım'dı. Öyle olmaya da devam edecek. Değişen fazla bir şey yok yani. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Özür dilerim.
Kamerayı sen istedin diye değil, kendi kontrol manyaklığımı yenmek için kaldırtıyorum.
Biliyorum Agah'cığım, biliyorum.
Ben de pişman olmayacağımı biliyorum. Kamerayı söktürürüm.
Pişman olacağım o kadar çok şey var ki Agah.
Alo, iyi günler. İlaçları yeniden düzene sokmamız gerekiyor. Eski reçetelerimize devam edelim.
Peki Şeniz Hanım. Yalnız bir şey var. Verdiğiniz doz halüsinasyon yan etkisi yaratabilir. O nedenle dozlarını tekrar gözden geçirmekte fayda var.
Biliyorum, biliyorum ama şu anda bir sıkıntı yok. Gayet iyi görünüyor. O yüzden bu dozda kalalım. Ben sizi sonra ararım. Şu anda halletmem gereken başka bir iş var.